Merhabalar. Bugün size kabaklarda tozlanmayı, el ile tozlanmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu sıra farklı bir cins. Bu sıra ise farklı bir cins. Şimdi bunlar da çiçeklerin yapısını göstereceğim arkadaşlar size. Şurada bir çiçek var. Bakın. Bu erkek. Gösteriyorum. Bakın şöyle bir içinde çıkıntı var. Bu erkek. Bir tane erkek çiçeği. Bir tane erkek çiçeği kesiyoruz arkadaşlar. Kestik. Şimdi size daha evvelden videom uzamasın diye bulduğum bir dişi çiçek göstereceğim. Yani çiçeklerin içinde üreme organlarında dişi çiçeği bulabilmeniz için yapısını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir dişi çiçek. Gördüğünüz gibi. Demek ki çiçekten farklı bu. Diğeri bir tane çıkıntısı var. Bu parçalı. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu elle tozlayacağız arkadaşlar. Kendi cinsinden tozlansın. Yani bu sıradan tozlansın. Bunu her zamanki gibi kafama takıp yapacağım. Tek elle yapamayacağım için. Evet arkadaşlar, şimdi bu erkek bal kabağının organını tozlamak için ortaya iyice çıkartıyoruz.
Şu sarmaşıktan nefret ediyorum. Ondan sonra şu içindeki dişi polenlerini dişi organa iyice değdiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı renkte boyuyor zaten. Elimle de şöyle vuruyorum. Evet. Buna elle tozlanma deniliyor. Artık bu işi bitti. Şimdi çiçeğin ağzını kapatıyoruz ve bir mandal aracılığıyla kapatıyoruz. Şimdi bu tutarsa eğer bu çiçek düşecek ve kabağımız oluşmaya başlayacak. Bakın ben size şimdi ayağa kalktım. Oluşan, kendisi tozlanan, arılar aracılığıyla tozlanan ve oluşan kabaklarımızı göstereyim. Ben mümkün mertebe arıları öldürmemek için, çünkü arılar tozlanmayı sağlayan canlılar. Bunlara attığım ilaçlarda bunların da hepsi mildiyo oldu. Bu yıl Türkiye'de bir mildiyo salgını var. Mantar ve mildiyo. Neredendir bilmem. Kasten mi yapıyorlar bunu? Şimdi bakın bu kabaklar tozlanmış, çiçeğini düşürmüş ve olgunlaşmış. Bundan sonra vereceğimiz besinlerle bunlar büyüyecekler ve bize kabak verecekler. Buradaki kabaklarla buradaki kabaklar farklı. Bunları Adapazarı ilçe tarımdan satın alarak getirttirdim tohumlarını. Çok kaliteli tohumlar olduğunu söylediler. İki tür kabak var. Bu bahsi de size göstermeden geçmedim arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Bilgi dağarcığınızda bulunsun. Evet. Kalın sağlıcakla. Bereketli olsun.